İlk şöyle başlayalım. Ben az önce e, sosyal medyada sizin bir paylaşımınıza denk geldim Twitter adresiniz üzerinden. Dediniz ki madem Twitter'da yazılmaya başlandı, yaklaşmakta olan Karim Benzema dediniz. Biz bir bunun detayını öğrenelim.
Şimdi tabii herkes Karim Benzema sanki Beşiktaş'ta anlaştı gibi algılıyor ama e, şunu anlatmakta yarar var. E, az önce, yani bundan bir saat önce e, birkaç internet sitesinde Karim Benzema ismi e, yazılmaya başlandı. Yani Beşiktaş'a doğru diye. Aslında doğru, ilk baktığınız zaman yani yuh diyebileceğiniz bir transfer girişimi, nasıl olur diyebileceğiniz bir transfer girişimi, bu kadar mali denetim altındayken böyle bir girişimde nasıl bulunur diye düşünüyor olabilir herkes. E, şunu belirtmekte yalan var, e, haber, yani bunu mutlaka belirtmek e, lazım çünkü herkes yalan olduğunu düşünüyor. Bu transfer girişimi doğru. Fakat bu transfer girişimi ben de birkaç gün önce öğrendim. Fakat verdiğim sözden dolayı yazamadım. Belli bir zamanını bekliyorduk.
Hı hı.
Fakat çünkü planlama aşamasında olduğu için bu transfer girişimi henüz yazılmadı. Daha planlama aşamasında ve Karim Benzema'nın bir süre önce Türkiye'ye gelmesinin nedenlerinden biri de Beşiktaş. Biliyorsunuz ki bir belediyenin e, iftar programına katıldı.
Evet.
Fakat Karim Benzema da yani bunca yıl Türkiye hiç iftara gelmemiş de niye geldi acaba? E, düşünmek lazım. Ben de açıkçası düşünüyordum. E, çok sağlam yerden bir iki yerden teyit ettim. Ama e, rica ettiler yazma. Çünkü olmama ihtimali de var. Olmazsa e, sıkıntı olur. Fakat bu girişim doğru. Ama nasıl olacağını, Karim Benzema transferinin muhakkak kiralık olacağını onu söyleyeyim. E, ama nasıl bir kiralama olacağını, kim tarafından kiralanacağı, sponsorların işin içerisinde olup olmayacağı e, planlanıyor. Onu belirtmekte yarar var. Ama Karim Benzema Beşiktaş ismini yan yana yazabiliriz.
Yani Beşiktaş'ın gündeminde Karim Benzema şu anda var diyorsunuz.
Gizli gündeminde var. Hep söylüyoruz ya, transfer dört koldan transfer çalışmaları var ama önemli olan o doğru kolu bulmaktır.
Peki, peki bakalım neler yaşanacak Benzema ile ilgili. E, merakla takip edeceğiz biz de Serdar Sarıdağ. E, şimdi bir diğer yandan tabii Aboubakar konusu var. Aboubakar'da son durum ne? E, Lorient'le bir pazarlık masasına oturulacağı konuşuluyor ama e, Aboubakar alınabilecek mi acaba?
E, Aboubakar'la ilgili bugün e, görüşmeler olacak. Bu gece e, görüşmeler olacak. E, oraya giden ekip e, az önce indi. E, görüşmeler Lorient Kulübü'nün Aboubakar'ın üzerindeki bonservis hakkı ile ilgili. Yani daha doğrusu Lyon'un e, pardon Porto'nun e, satışındaki payla ilgili. E, Porto'da gerekli indirim oldu. Şimdi aynı indirim e, Lorient'te yapılmaya çalışılacak.
Hı hı.
Eğer yapılırsa Aboubakar'la da e, anlaşma sağlanacak. E, Aboubakar'ı alarak Beşiktaş forvet hattına önce garanti almak istiyor. Karim Benzema olayı ise bundan sonraki gelişmelere bağlı. Yani şunu belirtelim. Beşiktaş E, gidenlere göre hareket edecek. Eğer kafasındaki gidenler giderlerse Karim Benzema transferi çok daha kolay olabilir. Mali açıdan söylüyor bunu. Çünkü bunun maliyetini yaratmak lazım.
Hı hı.
Eğer o denilen futbolcular e, ismini söylemeyeyim giderse Beşiktaş e, toplamda on beş milyon euro tasarruf etmiş olacak.
Şimdi şöyle, siz birkaç hafta önce aslında Süper Lig daha devam ederken yaptığımız bir yayında stüdyoda demiştiniz ki aslında Beşiktaş'tan bir oyuncuya e, yurt dışından önemli bir kulüpten bir e, talip var ama söyleyemem demiştiniz. Hatırlar mısınız bu konuyu? Ben de birkaç isim vermiştim o mu bu mu diye.
Hatırlıyorum.
Halen gündemde mi mesela o?
Evet, gündemde zaten yani o giden futbolculardan birincisi giden futbolculara ödenecek olan paralardan tasarruf edecek Beşiktaş.
Ne zaman açıklayacaksınız Serdar Sarıdağ?
Ama bir de bunun üzerine, bir bunun üzerine birkaç tanesinde birkaç tanesinde bonservis geliri e, katarsak o rakam daha da büyüyecek. Evet, senin dediğini hatırlıyorum. O ismi de e, söyleyemiyoruz ama kulübü de büyük. Sahip olan kulüp de büyük. E, oyuncunun e, Beşiktaş'a olan katkıları da çok büyük. Şimdi bize kızıyorlar.
Peki artık
İsmi vermiyorsun, onu vermiyorsun, bunu vermiyorsun ama işte ondan sonra yalancı grubu.
lig devam ediyordu biz bu konuyu konuşurken. Şimdi lig de bitince ben daha rahat sormak istedim ama bu sefer de transfer sezonunun açılmasını bekliyorsunuz sanırım.
<laughs> E, evet, yani zaten yavaş yavaş iş şekillenmeye başlıyor. Yavaş yavaş dedikodular çıkıyor. İşte bu Karim Benzema olayı, e, Türkiye'de hiç kimse bu Karim Benzema'yı yazmaya cesaret edemez. İnanmaz kimse çünkü. Ama ben geçen yaz e, bazı tweetler atmıştım bu Beşiktaş'ın yeni sezon planlaması ile ilgili. İşte Karim Benzema da bu sezon planlaması önemli taşlardan biri. Hatta bir tane daha oyuncu var. O da e, eğer olursa yeri yerinden oynatacak bir oyuncu.
Hangi mevkiye bari onu söyleyin.
Orta sahaları. Öyle söyleyelim.
Orta sahaya.
Evet.
Kim gidiyor?
Onu söyleyemem şimdilik.
Peki yine olmadı diyelim Serdar Sarıdağ. Teşekkür ediyoruz bu arada vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, iyi akşamlar. Devam edeceğiz sevgili seyirciler.